Selamlar, GTA Las Vegas'ın yeni bir bölümüne daha karşınızda, yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Yeniden hoş geldiniz. Çılgın bir şekilde GTA San Andreas oynuyoruz ve burada güzel bir masamız var gördüğünüz gibi ama konunun bununla hiçbir alakası yok. Bu yüzden masanın üzerinden iniyorum ve hızlı bir şekilde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada 60 dolar para birikmiş, paramızı alıyoruz. Daha sonra Garage'ye giriyoruz, Garage'ye ve buradan aracımızı alıyoruz. Haritada görmüş olduğunuz gibi yalnızca bir adet görev ismi kaldı. O da OG Loc. Şimdi OG Loc görevlerini bitireceğiz. Ve yanlış bilmiyorsam birkaç Sweet bölümü daha geçtikten sonra karşı adaya geçebileceğiz dostlar. Gerçekten o beklenen an geldi. İşte GTA San Andreas'tan nefret etmemin sebeplerinden biri de şu ballaslar ya da araçlar bir şeyler işte ya, her neyse. Sonuçta nefret ediyorum ya GTA San Andreas'tan. Her şey olabilir yani. Çılgınca gelen her şeyden nefret ediyor. O la. Allah Allah. Saçma sapan sıkıyorlar falan. Aracımı mahvettiler. Canına polis bey, boş ver. Araç çalacaktım yeni bir şekilde, yeni bir araç çalacaktım ama vazgeçtim neyse. Patlak lastikle devam edebiliriz. Sorun yok, yolunuza devam edin. Neyse o zaman çılgın bir şekilde devam ediyoruz dostlar. Yeniden hoş geldiniz. Bugün inanılmaz bir şekilde devam ediyorum. Güzel bir şekilde sizlerle birlikte GTA San Andreas'ı bitirebileceğimi umuyorum. Gerçekten benim için çılgınca bir deneyim olacak. Ve siz sevgili seyirciler ve izleyiciler için de umuyorum öyle bir deneyim olur. Gerçekten çılgınca. Tamam neyse boş verin hadi. Bu araç gerçekten sinirimi bozmaya başladı. Patlak lastikle mi gideceğiz dostum? Bu ne lan böyle? Araç neden kasmaya başladı? Gerçekten.
Vay canına. Orada bir polis amca daha var. Bırak lan. Lan bırak adamı da.
Polis bey kusura bakmayın, ben sadece ne bileyim işte. Öylesine bir şey deneyeyim demiştim. Neyse. Tamam, güzel bir şekilde şu.
Vay canına polis bey. Sadece öylesine bir şey denemiştim.
Tamam güzel, sorun yok, görmedi bizi. Dostum gerçekten de çılgıncaydı. Polis bizi görmedi. İnanılmaz ve efsaneviydi. Ne diyor burada? İnanılmaz bir şeyler diyor işte. Ne diyor? Bir şeyler yazıyor işte.
Görüyor musunuz? Çok
İlerideki tabelada Rahmi'nin Reality dükkanı yazıyor. Rahmi dayının neyse. Her bölümde gerçekten bu şakayı yapmaktan yorulmuyorum ve çok seviyorum gerçekten dostum. Lanet olsun. Kahrolası şakayı yapmaktan hiçbir zaman geri durmuyorum. Çünkü gerçekten beni cezbetmeyi başarıyor.
Lanet olsun. Neyse, güzel bir şekilde. Yeni bir saç stili ve yeni kıyafetler ile OG Loc'un evindeki partiye gideceğiz. Gece 8'de başlayacak ve sabah 6'da bitecek parti. Hazırlan ve gel. Tamam. Gece 8'e kadar orada bulunmam gerekiyor. O zaman saç kesimi ile şuradaki berberden o zaman halledelim. Yeni bir saç kesimi mi? Ne diyorsun sen be aşağılık pislik? Ben asla Bob Marley'den vazgeçmem dostum ama neyse. Bunun da zamanı gelmişti. Artık yeni bir stil ile karşınızda olacağım.
Pembe saça vay canına deneyebiliriz aslında.
Çılgınca olabilirdi. Vay canına be. Evet. Kesinlikle bunu istiyorum dostum. Ne yani biz şimdi bunu almadık mı yani? Tamam alalım. Evet, gerçekten çılgınca bir insan olduk ve karşınıza çıkıyoruz dostlar. Artık buradan çıkabiliriz. Bob Marley ile GTA San Andreas artık sona erdi. Yeni bir insan ile karşınızdayız.
Bu ne la böyle? Allah Allah. Çılgınca bir şey oldu la bu. Neyse.
Haritada görmüş olduğunuz kırmızı imgeye falan gitmiyoruz tabii ki de. Kıyafetçiye gitmemiz gerekiyor. Tamam. Güzel bir şekilde kıyafetçiye gidelim. Daha sonra OG Loc'un şeyine gidelim işte, partisine. Saat 8'e kadar yetişelim ona. Gerçekten çılgınca olurdu. Deniz ile ilişki. Vay canına. Öpüştüğümüz kızı hatırlıyor musunuz? Carl Johnson öpüşme sahnesiydi. İnanılmaz bir şeydi. Benim için çılgınca bir deneyimdi ve şimdi o kızla ilişkimiz azalmaya başlamış. Gerçekten onu bir yemeğe falan çıkarmamız gerekiyor. Çılgınca olabilir. Vay canına, Proleps'e geldik. İnanılmaz bir alışveriş merkezi, inanılmaz. Neyse, telefon çalıyor. Kimdir lan o? Aptal aptal. Her neyse. Tamam. Burada güzel kıyafetler bulabileceğimizi umuyorum. Gerçekten bizim için çılgınca olacak. Üst giyimlere bakalım. Ve 69 Airs tişört. Nasıl bir şeymiş bakalım bu. Şuna bir bakalım bakalım. Vay canına be. Tam bize uygun bir şey oldu. Kaç paraymış lan bu? Alalım bunu. 50 dolar sadece. Tamam. 50 TL'ye güzel bir tişört almayı başardık dostum. Bizim için çok güzel oldu. Tamam. Alt giyim. Buradan da ne olsa acaba şöyle bir düşüneyim. Black Track Pants mı yoksa Leisure Pants daha güzel olur gibi geldi sanki bana şöyle bir düşününce.
Vay canına lan. Gerçekten çok iyi oldu la. Vay be. Allah Allah.
Tam bizim tarzımız oldu, gerçekten mükemmel oldu.
Neyse. Madem çok paramız var, bir tane de babıcı alalım, öyle değil mi babıç? Bir tane babıç alalım ayağımıza. Bir adet red sneakers alalım, tamam. Vay canına be, ne kadar çılgın oldu, yakıyoruz adamım. Tamam hadi be. Sinirlerimi bozmaya başladın, hadi bakalım. 80 TL mi? Vay canına. Ayakkabı alıyoruz ve 80 TL. Ne kadar ucuz, öyle değil mi? Tamam, şuradan da bir gözlük alalım. Ne diyorsunuz? Güneş gözlüğü alalım. Güzel bir güneş gözlüğü aldık. GTA San Andreas'ın güneş gözlükleri de ne kadar rezalet lan. Şunlara baksana. Biraz güzel olabilirdi. Neyse tamam, alalım. Çok paramız var dostum. İstediğimiz gibi harcayabiliriz. Biz soysuz bir çete lideriyiz ne de olsa. Her yerden para kazanabiliriz. Tamam, burada ne alabiliriz ki? Kasket. Yeşil kasket yana. Tamam, bakalım nasıl bir şeymiş. Vay be. Tam bir fırlatma olduk, öyle değil mi? Tam bize yakışır bir şey. Güzel, o zaman devam edelim. Tam parti adamıyız dostum. OG Loc'un partisi için güzel bir tipimiz, kıyafetimiz, kılığımız, neyse bir şeylerimiz var işte.
Vay canına lan, şu fırlatmaya da bakın öyle. Ne kadar inanılmaz bir insan olduk. Neyse devam. Motorumuza binelim ve gidelim.
Vay canına, buna nasıl alışacağımı bilmiyorum. Gerçekten gözlerimi kanatıyor bu görüntü. Çok güzel kıyafetlerimiz ve saç stilimiz vardı ama gerçekten zıp çıktı bir insana döndük. Ne kadar inanılmaz, öyle değil mi? Neyse devam. O zaman hızlı bir şekilde OG Loc'a doğru ilerliyoruz. İnanılmaz olacak. Tamam, hızlı bir şekilde OG Loc partisine gidiyoruz dostlar. Saat 8'e gelmek üzere. Hadi lan. Acele etmem gerekiyor. Gerçekten çok oyalanmışım dostum. Hiç fark etmemişim ben bu saati. Ama neyse. Güzel bir şekilde yetişebileceğimi umuyorum. Hadi bakalım dostum. OG Loc, sen nerede parti veriyorsun lan? Pislik herif. Aşağılık pislik herif. Neredesin sen? Hızlı bir şekilde ilerlerken ve OG Loc görevine gitmek için gerçekten inanılmaz bir fırlatmaya dönüşmüş. Fırlatma da nedir be? Fırlamaya dönüşmüşken hızlı bir şekilde ilerlerken ve saat 8'e gerçekten çok az kaldı. Gerçekten inanılmaz dostum. Tamam hadi geldik. Geldik dostum. Geldik. Geç kalmadık. Güzel bir şekilde geldik. Tam saat 8'e geldiğinde geldik. Ne kadar da dakik bir insanım ben, öyle değil mi lan? Ne diyor lan bu?
Aptal şeye bak sen. Allah Allah. 20 diyor lan. Vay canına be. Gerçekten de bunu mu söylüyorsun bana şimdi? Akşam 20 ha? Aptal pislik seni. Akşam 20'ye kadar seni mi bekleyeceğim lan ben? Neyse o zaman biz de gidelim ve güzel yeni kılık kıyafetimizle ne yapalım işte, sevgilimizle takılalım. Ne diyorsunuz? O da evinde yokmuş. Allah Allah. Allah Allah. Ne kadar çılgınca, öyle değil mi? Neyse. Aptal aptal. O zaman ne yapabiliriz ki? Akşam 8'e kadar bekleyecek değiliz ya. Yani tamam ben beklerim ama bu sizin seyir zevkiniz için gerçekten rezalet olabilirdi. Her neyse buradan biraz para toplayayım o zaman. Acaba şimdi gidip kaydetsem biraz vakit geçmiş olsa görev iptal olur mu diye düşünürken bir denemek istedim sadece. İkinci bir kayıt oluşturalım ki çöp olmasın önceki kayıtlar. Şöyle bir bakalım dostum. Çıkalım dışarıya. Bakayım. Tamam lan, sorun yok. Güzel, o zaman devam. Kaydetmeye devam. Yeniden ikinci kayıt yerinden devam edelim biz. Sıkıntı olmasın. Tamam, güzel bir şekilde vakit geldi dostum. Efsane partileyeceğiz. Tamam dostum, tamam, geliyorum hadi. Kapatsana telefonu. Hey CJ, World Up G, hey luck, bu parti yıkılıyor. Biz bir dolu deli kıssa sahip. Ne diyor bu be? İnanılmaz. Hadi kapatsana be pislik herif. Geliyorum dostum.
Bu küçücük aşağılık evde nasıl bir parti verebilirsin ki dostum? Gerçekten şu kılığıma kıyafetime bak. Gerçekten çok inanılmaz, ihtişamlı, mükemmel ötesi devasa bir
partinin içerisinde olmam gerekirken bu boktan ev partisinde miyim gerçekten? Evet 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 dostum, bu benim OG Loc ve gidiyorum. Peki benim için bırak bunları. Bu piçler de benim adamlarım. Neyse siktir et dostum, hadi defolup git. Tamam koş. Birkaç araba getir. Yolu kapamalıyız. Geri kalanınız. Neyse hadi. Ne yapmamız gerekiyor anlamış değilim. Ulan bana git kıyafet al dedin. Beni zıpçıklıya çevirdin. Şimdi bu kılık kıyafetimle savaşa sokuyorsun, öyle değil mi? Aptal pislik herif. OG Loc, senden nefret ediyorum dostum. Hadi öldürün şunları be. Ölsene pislik herif. Lan niye ölmüyorsun? Tam kafadan sıkıyorum. Ölmüyor aşağılık herif. Gerçekten bu insanlar kıdemli insanlar olabilir. Tamam hadi öl. Hadi lan patlasana la. Niye patlamıyor lan? Benzin yerine ateş ediyorum, patlamıyor. Ne kadar sinir bozucu, öyle değil mi?
Tamam, arkasından gizli bir şekilde yaklaşıyoruz dostum. Gerçekten çılgın. Nereye gidiyorsun lan sen aptal herif?
Tamam, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Hey hey, buraya bak. Daha fazlası köprüdeler. Köprünün üstünde düşmanlar.
Tamam, bizi öldürmesinler. Dikkat edelim. Tamam. Bir kez sıkmamız bile yetiyor gerçekten. Tamam. Onları da haklamayı başardık dostum. Kal, yolu tut. Tamam dostum, tutabilirim. Tamam, yardımcı olacağım. Hemen, hemen geliyorum dostum. Şu pisliği bir haklasanıza dostum. Aptal aptal gidiyorsunuz hemen başka taraflara. Hadi la, ölsenize la. Oğlum öleceğim la, öleceğim. Canım kalmadı. Vay canına, vay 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 vay. Vay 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 vay. Neler oluyor be pislik herif. Gerçekten can denen bir şey kalmadı bende. O ne la? Ula öleceğim. Çılgınca dostum, bu ne böyle?
Ölüyorum lan. Ölüyorum. Bu görevi burada geçemezsem çok sinir bozucu olacak dostum.
Vay canına lan. Bütün bu insanlar bizim için mi geliyor bura? Ölün lan. Ölün lan, hayır lan, hayır. Gerçekten canımız kalmadı dostum. Bu ne aşağılık bir şeydir böyle. Hiçbir canım kalmadı. Hadi gelsene pislik. Lan hayır. Bize bir mermi denk gelse ölürdük dostum. Şimdi bakıyorum. Nerede adam kalmış? Hadi öldürsenize lan. Eliniz armut mu topluyor sizin pislik herifler? Tamam, güzel bir şekilde şuradan gizlice geleceğim dostum. Yoksa ölebilirim. Tamam. Hadi bu görev burada bitmiş olsun oğlum. Bu ne böyle? Gro kraldır. Dostum, Ballasların hiç bu kadar yakınına geldiklerini görmemiştim. Evet, duyduğum kadarıyla Carl Johnson kardeşiyle bu işe el attı. Evet eminim. Hadi gel partiye geri dönelim. Tamam dostum, lanet olsun. İnanılmaz, lanet olsun adamım. Gerçekten çılgınca. Mükemmeldi. Mükemmel bir çatışmanın, maceranın içerisinden çıktık. Şu fırlamaya da bir bakın.
Başladık ya. Yine en başa döndük aptal aptal. 3 kuruş para vermeye başladı.
Neyse, o Cirok görevleri bitti artık. Tam da dediğim gibi Sweet görevi geldi oraya. İşte Sweet görevlerini de geçtikten sonra karşı adaya sanırım geçebileceğiz. Gerçekten inanılmaz. Bizi bir fırlamaya çevirdin. İnanılmaz bir savaşın, çatışmanın içerisine soktun. Canım neredeyse bir mermilik kalmıştı ama bana gerçekten verdiğin şey saygınlık mı? Senden nefret ediyorum GTA San Andreas. Senden nefret ediyorum. Her neyse dostlar, sanırım bir adet bölüm geçtik ve her videoda 2 adet bölüm geçiyoruz. Bunu biliyorsunuz. O yüzden bir adet daha geçelim.
Renting the families. Tamam.
Geçelim hadi, boş ver. Arabaya bin ve tayfayı moteldeki toplantıya götür. Tamam, devam edelim.
Ne haber Obez Big Smoke? Ne yapıyorsun dostum? Bunu böyle içten kullandığınız zaman, bir de şöyle yaptığınız zaman Obez Big Smoke'u içeride görebiliyorsunuz. Gerçekten çılgınca, öyle değil mi? Şaşırtıcı derecede inanılmaz. Şimdi gidelim ve haritadaki sarı imgede yeni bir görev daha yapalım dostum.
Ryder kapa çeneni dostum. Ne kadar inanılmaz.
Şimdi güzel bir şekilde devam ediyoruz. O da nedir lan? MM Olympic Market. Neredeymiş lan Olympic Market? 59 dolarcı. Her tarafta da bir şey bir şeyler işte, neyse boş verin, hadi gidelim. Gidelim dostum, hızlı adımlarla ilerleyelim. Birkaç Sweet bölümünden sonra karşı adaya geçeceğiz ve çılgın macera dolu olacak. Tamam, devam. Bunlar da nedir böyle? Çılgın insanlar. Tamam, sizin burada beklemeniz gerekecek. Tam zamanında orada olacağız dostum. Teşekkürler dostum, ancak tüm arkadaşlarımla ölüyordum. Ne diyor lan bu? Anlamış değilim. Motele gir ve Sweet'i oradan emniyetli biçimde çıkar. Kimi öldürmeliyim lan ben? Anlayamadım ki ben şimdi. Bizimkileri mi öldüreceğim, anlamadım ben. Ne oluyor dostum? Kafam çok karışık. Elimde silah bile yok. O nerede? Ula ölsene la pislik. Vay canına. Pompalı silahla mı halletmeliyim gerçekten bunları? Tamam, hallederiz dostum. Al sana pislik herif. Al sana. Tamam. Bunların silahını toplayalım. Çünkü gerçekten pompalı silahta iyi değilim dostum. Buradan adamlar gelecekti sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet işte. Tam da doğru hatırlıyormuşum. Aa! Öleceğim. Gerçekten ölümden son anda kurtuldum. İşte bu. Ben gerçek bir sniper, bir mükemmel ötesi savaşçı edası ile bu oyunu oynamaya devam ediyorum dostum. Gerçekten inanılmaz çılgın bir insan olabilirim. Lan pislikler, hayır lan, hayır lan, hayır lan. Hayır lan, öldüreceksin hepimizi pislik herif. Hareketlerine dikkat et dostum. Hayır lan, hayır lan. Gerçekten hiç canım kalmadı lan. Tamam, o pislik de ne yapıyor öyle lan? Kafasını uzatıp duruyor işte oradan. Tamam, devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Lan ölsene, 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 ölsene lan. Bir can yeleği falan olsaydı iyi olurdu aslında yani, şöyle bir etrafa baksam iyi olur. Tamam lan, tam istediğim şey işte bu, can yeleği. Kimi kurtarmam gerekiyor şimdi? Sweet Bonanza'yı mı kurtaracağım? O pislik ne yapıyor ki orada? Kafasına göre bir işlerle meşgul. Aptal aptal. Lan sürekli kıçını kurtarmak zorunda mıyım ben senin pislik herif? Kendini kurtaramayacak kadar aptal ve beceriksizsin. Tamam, öl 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 lan.
Öl lan. Kadın çıkma lan karşı bana. Dur la. Allah. Özür dilerim la. Kusura bakma. <laughs>
Dostlar tamam. Güzel bir şekilde devam ediyoruz. Çılgın ve maceralı. Hadi lan, hadi lan. Hadi lan, canımı götürmenize izin vermeyeceğim dostum. Gerçekten rezil oyuncularsınız siz. Rezil savaşçılarsınız. Hiçbiriniz bir ben etmezsiniz. Şu zırh çıktı ya da bir bakın, öyle değil mi? Ne kadar savaşçı ruhlu biri. O da nedir lan? Yukarıdan insan geldi. Tamam, devam ediyoruz. Görüyor musunuz? Yukarıdan insan gelme şeyini, animasyonunu yalnızca bu görev için yapmışlar. Başka hiçbir yerde bunu göremiyorsunuz. O animasyon için kim bilir kaç çalışan birkaç gün boyunca uğraştı ve çabaladı. Düşünebiliyor musunuz? Ancak GTA San Andreas bu animasyonu yalnızca bir görevde kullanıyor. Gerçekten rezil bir oyun değil, öyle değil mi? Tamam Sweet kardeşim. Geldi. Smoke ve Ryder nerede? Üzerimize geliyorlar. Lanet olsun, burada dışarı çıkalım. İşte böyle aptal aptal işlerle uğraşırsan bile kalırsın işte Sweet gerizekalısı. Olduğunuz yerde kalın diyor polis. Kaçmamız gerekiyor dostum. Kaçalım hadi. Ne yapmamız gerektiğini de bilmiyoruz ki. Bu insanları öldürmeli miyim yani, yapmam gereken bu mudur? Hadi lan. Ölün lan. Patlatmam mı gerekiyor helikopteri? Hadi. Hadi. Patlasana pislik. Sweet'i korumalıyım ve helikopteri patlatmalıyım. Yapmam gereken şey bu. Anlayabildiniz mi? Sweet'i takip et. Tamam, devam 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 devam. Devam dostum, devam. Geliyorum dostum. İnanılmaz bir şekilde macera dolu. Evet, bu gerizekalı insan bizi her türlü bokun peşinden sürüklüyor. Kendini koruyamayacak kadar aptal. Ve biz bunun peşinden gelmek zorundayız. Ne kadar aptal pislik bir herif, öyle değil mi?
Karşımıza insanlar çıkacak şimdi. Macera dolu olacak.
Aa, lanet olsun. Şimdi ne oldu? Bunlar Smoke ve Ryder. Tamam. Şimdi araca bineceğiz ve arkamızdan gelen insanlara sıkacağız falan. Böyle bir şey mi olacak yani? Muhtemelen böyle olacak. Tamam. Devam edelim. Gaza bas. Tamam hadi. Hadi sıkalım. Güzel olacağına inanıyorum. Mükemmel olacak. Tamam. Devam. Devam dostum, devam. Güzel bir şekilde o insanları aklamayı başaracağız dostum. Çılgınca olacak. Hadi lan patlasanız lan pislik herifler. Hadi senize be. Aşağılık pislikler. Tamam, güzel bir şekilde. Üçüncü Dünya Savaşı gibi diyorlar. Kim lan onu diyen? Aşağılık pislik. Sen hayatında 3. Dünya Savaşı mı görmüşsün lan? Konuşuyorsun oradan sanki 3. Dünya Savaşı görmüş aşağılık pislik. Aracımızın canı gerçekten de çok azaldı. Evimize hızlı bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Başımız belada dostum. Evet, başımız belada. Hadi hadi pislik. Yanımıza gelme. Aracımızın canını mahvedeceksin gerçekten. Hadi.
Hadi işinize bakın, işinize bakın. Hadi lan. Patlasana lan pislik. Tamam, güzel bir şekilde devam ediyoruz dostlar. Etrafımıza bakarak gidelim ki sorun yaratmasınlar.
Vay canına lan.
Etrafa donut fırlattılar. İşte bu donutları da yalnızca bu görev için yapmışlar ve bir daha kullanmıyorlar. Kim bilir o donutları yapmak için kaç binlerce çalışan kaç bin gün uğraşmıştır. Öyle değil mi? Tamam, aracımızın canı gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Tamam, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Güzel bir şekilde. Hadi lan patlasana lan. Dibimizde falan patlayayım deme sakın. Pislik namussuz. O ne lan, git lan yanımızdan. Git lan, git başka bir yerde patla aşağılık pislik herif.
Bu görev şey görevi miydi acaba?
Aracımızın kaputunun üzerine biri gelecekti de helikopterli gelip onu parçalayacaktı falan, öyle bir şey mi hatırlıyorum ben yani? Bu görev değil miydi yoksa? Neyse. Ölsene lan, ölsene lan pislik. Evet evet, sanırım öyle bir şeydi. Evet işte helikopter buraya gelecek ve bu pislik. Hayır lan, öyle değil miydi? Allah Allah, ben yanlış mı hatırlıyorum ya? Aptal falan mı oldum ben acaba?
Lan gelme lan. Gelme lan. Tamam, devam.
Ulan eve gitsene. Nereye gidiyorsun aşağılık? Ulan silah sıkamıyorum. Sıkamıyorum silah. Evet, gerçekten de hatırladığım gibiymiş dostum. Silah sıkamıyorum ve bu adamı helikopterle öldürecek. İşte gerçekten ben Alzheimer değilmişim. Lanet olsun, içeri giriyorum. Adamım, hepimiz öleceğiz. Hadi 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 hadi. Vay canına be. Adam parçaladı dostum. Bu animasyon içinde yalnızca bu görevi beklemişler. Bu adamın parçalanma animasyonu hiçbir yerde yok. Gerçekten binlerce insan sırf bunlar için çalışmış be. Vay anasını, ne kadar inanılmaz. O ne lan, aracımız yanıyor. Kaçalım hemen. Lanet olsun. Bu ileride anlatacağımız kör bir hikayeden daha fazlası. Adamın bu gerçekten çok ciddi bir durum. Lanet olsun.
Gerçekten. Vay canına be. İnanılmaz.
İşte buradaki pankartı kırdık. İnanılmaz bir maceranın içinden çıktık. Ve aldığımız şey yalnızca yeniden saygınlık artı. Evet dostlar, gerçekten GTA San Andreas'ta böyle aptalca şeyler olabiliyor işte. Ne yapabiliriz ki? Elimizden ne gelir? Neyse, ulan dur lan, ulan dur lan, araç lazım bana. Araç lazım lan bana, dur lan. Namussuz pislik herif. Dostum, aracına ihtiyacım var. O ne lan? Defolun gidin lan peşimden. Namussuz herifler. Ve gördüğünüz gibi güzel bir maceranın daha içinden çıkmayı başarmıştık.
Haritada yalnızca Sweet görevi kalmıştı. Diğer tüm görevlerden güzel bir şekilde kendimizi sıyırmayı başardık. Artık yalnızca Sweet görevleri kalmıştı ve Sweet görevlerini bitirdiğimiz takdirde karşı adaya geçip karşı ada maceramızı gerçekleştirebilecektik. Carl Johnson'ın inanılmaz savaş dolu ve acı macerasına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Carl Johnson'ın bu macerasına eşlik edeceğiz. Sizler daha fazlasını görmek için kanala 73 adet abone olmayı da unutmayın.
Bu ne la böyle? Allah Allah. Gerçekten çok sıpçıklı bir adam olduk ve biraz para aldık buradan. Neyse. Evimize dönelim ve kaydedelim. Güzel bir şekilde videoyu burada bitirelim dostum.
Gerçekten inanılmaz olacak. Burada artık ne yazıyor bir bakalım, bakalım, bakalım.
Renting the Families yazıyor. Renting the Families, neyse işte bir şeyler yazıyor. Tamam.
Dostum gerçekten çılgınca bir şekilde devam ediyor. Bu videoda...
O ne lan? Ne çocuğu lan bu? Allah Allah. Carl Johnson'a bak sen öyle. Ağzı hareket ediyordu, gördünüz mü? Neyse boş verin. Bu videoda işte kılığımızı, kıyafetimizi, şeklimizi, şemalimizi değiştirdik. Artık Bob Marley değiliz. Artık biraz daha böyle genç tipi inanılmaz böyle zıp çıktı bir insan olduk işte, neyse boş verin. O zaman bundan sonra Carl Johnson ile fırlama bir şekilde devam ediyoruz. İnanılmaz olacağını umuyorum. Bu video gerçekten uzun oldu. GTA San Andreas için gerçekten bolca vakit ayırdım bu videoda.
Benim için çılgınca bir deneyim oldu. Sizler de videoyu sevdiyseniz işte GTA San Andreas'tan nefret etmeyi unutmayın. Hadi görüşmek üzere, bay bay. Hoşçakalın.
Hoşçakalın dostum. İnanılmaz. Şuradan spreyimizi alalım da bazen işte kutu
neyse boşver. Hadi görüşmek üzere.